Autorite.
Araban güzelmiş.
Sağ ol Nadir abi.
Nereden icap etti böyle bir araba almak?
Nadir abi işte benim bir ufaklık çocuk oldu. Ellerinden öper.
Aha.
İşte dört kapı limuzin lazımdı bir tane. Biraz daha geniş araba. Ama aynı zamanda da biraz yani sportif olmasını da istiyordum arabanın. Kupe tarzı.
Aha.
O zaman da işte Mercedes'ten bu araba denk geldi. Hoşuma gitti. Hem dış görünümü hem özellikleri içi dışı derken öyle nasip oldu aldık.
Aha. Ve normalde çocukları olan station, kombi araba alırlar.
İşte öyle araba almamak için aldım aslında daha doğrusu.
<laughs> O da güzelmiş.
Ya.
Ha, biraz da şey
Ya zevk meselesi. Bir de tabii şimdi arabalarla alakası olan kişi ya bilmiyorum benim çok hoşuma gitmiyordu station'ler.
aha.
Böylesi icap etti. Bagajı da geniş, yetiyor bana. Bir çocukla da ideal.
Evet. Şey gövdesi şey gibi uçak motoru gibi ya, şey gövdesi gibi öyle mi Kemal yani?
Yani biraz sportif duruş var yani.
Şey bile var mesela, kumpası bile var. Arabanın bu takodaki kırmızı nokta şey falan.
Hı hı.
Peki kaç model bu?
Bu 2019 model.
Aha.
CLS 450 diye geçiyor. 4 çekiş. Hibrit bir araba. Yani benzin 6 silindir benzinli motoru var. Aynı zamanda bir de elektrikli motoru da var.
Aha.
Öyle. Yani o da
O nasıl oluyor? Şimdi önce kalkışta benzinle mi kalkıyor? Senin isteğine mi bağlı yoksa otomatikman mi devreye giriyor?
bu sırf benzinle gidiyor.
Ha?
Ama elektrikli motoru sadece gaza yüklendiğin zaman destek veriyor. Ve mesela bir takım şeyleri elektrikli motorla çalıştırıyor. Mesela bu arabada kayış sistemi yok. Mesela kliması olsun, turbosu elektrikli çalışıyor. Bir turbosu elektrikli çalışıyor ilk şeyden itibaren, kalkıştan itibaren.
Ha.
Diğeri de normal bildiğimiz gibi Abgas'tan çalışan.
Aha. Yani benzinle çalışıyor.
Evet. Aha.
O, ha. O zaman
O zaman bu turbo boşluğu kalkmış oluyor aradan.
kalkmış. O zaman az yakar. Yani klima yaktığın zaman normalde araba 1 litre falan fazla yakarmış öyle derler ama.
Yak işte he, yakıtına da yansıyor. Aynı zamanda mesela otobanda gittiğin zaman belirli yokuştan sonra motoru kapatıyor. Öyle araba stop etmiş halde ilerliyor.
Hadi ya.
Elektrikle gitmiyor ama nasıl diyeyim anlasasının yerine elektrikli motor olduğu için ha, birden çalıştırabiliyor arabayı.
Aha.
Gaza dokunduğun zaman.
Çok iyiymiş ya. Yani güzel, keyifli ya. Sürüşü de bayağı keyifli.
Selam Baki. Güzel bir araba. Biraz da yolculuk yaptık. Önce bir kendini tanıtır mısın?
İsmim Abdülbaki Geçin. 32 yaşındayım. Almanya doğumluyum. Bir çocuk babasıyım. Amasyalıyım, bu kadar.
Peki ne işle uğraşıyorsun?
Ben makine mühendisiyim. Bu Almanya'da TÜV işiyle uğraşıyorum. Tamirhanelere gidiyorum. Orada muayene işlerini hallediyoruz arabaların. Böyle.
İşin arabayla olunca da arabanın en kralını almak <laughs> düşmüş sana da.
Ya öyle işimiz arabayla, arabaları sevdiğimiz için de ona göre de arabamızın seçimini yaptık.
Bu arabanın değeri ne kadar? Sen kaça? Sıfır mı aldın, ikinci el mi aldın? Değeri ne kadar?
Ya ben sıfır almadım, ikinci el aldım. Bu tabii özelliklerine göre değişiyor Mercedes'te. Bu araba herhalde bir 80 binden başlıyor. Ama işte benimki özellikleri var. Edition One paketi var. Yani bu halinde araba bir 118 bin euro falan. Evet. Aha.
Bu arabaya değişik aksesuarlar falan taktınız. Şimdi biraz modifiye ettiniz. Neler yaptınız?
Bu arabanın ilk başta ön ızgarasıyla başladım. Çünkü bundan önceki daha klasikti. Bu arabayı daha spor, daha agresif gösterdiği için bu tür böyle Maserati'ye benzeyen tarz bir grill taktık. Kemal abiyle birlikte. Güzel olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz?
Kemal, Baki senin yanına geldiği zaman bu arabayı biraz modifiye edelim falan dediği zaman sen şey demedin, yazık günah değil mi bu arabaya demedin.
Ya şimdi iyi olacağını bildiğimiz için onu demedik. <laughs> Yani görüntü olarak biraz değişik olacağı için, biraz daha kompakt hale geleceği için onay verdik yani.
O zaman bir neler yaptınız bir gösterin bize.
Dediğim gibi ön tarafta ızgara ve şu yandaki ne diyeyim aksesuarla başladık. Biraz da evet spoiler. Ya biraz da arabayı geniş gösteriyor böyle ilk etapta. Bu olmadığı zaman arada bayağı fark var da şu anda belki belli olmayabilir. Ama bunu olmayan arabalarla karşı karşıya getirdiğimizde çok daha geniş gösteriyor arabayı.
İlk etapta ön taraftan baktığınız zaman zaten araba genişliyor.
İşte onu diyecektim.
Evet.
Onu diyecektim. Yani şöyle bir baktığın zaman gerçekten bir tır genişliğinde falan bir kamyon genişliğinde var yani.
Biraz yere yakın ve genişliyor. O yüzden
Evet. Yani bayağı bir geniş bu çerçevede. Başka neler yaptığını?
Jantları biraz daha dışarıya çıkardık.
O nasıl bir şey oldu mesela?
Ona şurada gösterebiliriz.
Ha, şurada daha iyi gözüküyor jant.
Evet.
jantın arkasına milim olarak bir genişleme takıyoruz, disk.
Aha.
Bunlar 10 santim, 10 milim var, 15 milim, 18 milim.
Hı hı.
Biz bu arabada 13 milim takmaya karar verdik.
Evet, 13 milim.
Çünkü çok da dışarı geldiği zaman tekerimizde sıkıntı olduğu için 13 milim olarak arabayı biraz daha genişlettik diyelim.
Hmm.
Teker kısmından.
Sonra başka?
Başka arkada büyük değişiklikler oldu. İlk etapta difüzörü değiştirdik.
Hı hı.
Ve bunun orijinali boyasızdı. İşte Kemal abi dedi boyasak biraz daha güzel durabilir dedi araba renginde.
Hı hı.
Ve aynen bence de çok güzel oldu.
Yok, gerçekten çok güzel, hoş, havalı duruyor. Yani şuraları değiştirdiniz değil mi?
Şu alt kısmı tamponu söktük.
Hı hı.
Söktüğümüz zaman şu içteki tampon ayakları artı bu alt kısım komple değişti.
Değişti.
Bir de egzoz kapakları,
Bunlar da değişti değil mi?
Evet, onlar da değişti.
onlar da değişti.
Ama var ya çok güzel bir hava vermiş.
Evet, arkadan gerçekten çok değişti araba. Normal seri arabalara baktığımız zaman arada bayağı bir fark var. Çok da güzel oldu yani.
Peki aldığın yere tekrar götürdün mü değiştikten sonra?
Yok, daha götürmedim ama götürmeyi de pek düşünmüyorum aslında <laughs> Nadir abi.
<laughs> Geri alındı diyor.
Ola belli olmaz. <laughs> Arkada bir de evet spoiler takmıştık.
O kadar güzel bir işçilik ki sanki fabrikasyon çıkışı gibi. Ya zaten eğer bir işi yapacaksan böyle bir pahalı arabaya böyle bir şeyler yaptıracaksan işçiliğin de ustalığın da çok iyi olması lazım.
Tabii ki, tabii ki. Zaten parçaların hepsi orijinal parça.
Aha.
Dolayısıyla bu parçaları taktırdıktan sonra mesela tüfe gidip bunları tekrar bir gözden geçirmelerine gerek yok.
Ha, bunlar tanınmış bu araba.
Evet, bunlar zaten nasıl diyeyim, tüften geçmiş parça.
Sen geçmiş parça.
Evet, bu model için.
Peki Kemal, sizin yere bunun gibi arabalar geliyor mu modifiye için?
İşte bunun gibi arabalar de genelde geliyor. En son işte Baki'nin arabasını yaptık. Bundan sonra da geleceğini umuyoruz, bekliyoruz tabii ki.
Bekliyorsunuz değil mi? Ama işte tabii böyle yasal şeyler, işte insanlar kafalarına göre bazı şeyleri yapmaması gerekiyor değil mi?
Tabii ki yani şimdi arabaya her türlü modifiye yapılır ama bunun yasal yönleri de olması gerekiyor. Şimdi arabayı modifiye yaptık, polis durdurdu, ceza yedik. O zaman biraz sıkıntı oluyor. Tabii ki ya o zaman arabayı çekiyorlar tüfe. Orada yeniden bir kontrol, bunun cezası var. O yüzden biraz sıkıntı oluyor.
Peki Baki, bununla Türkiye'ye gitmeyi düşünüyor musun?
Türkiye bu yaz gidecektik. Yaz izni iptal oldu ama 10. ayda düşünüyoruz. 3 hafta iznim var. İnşallah o zamana bir aksilik çıkmazsa.
Uçakla gideceksin değil mi Baki?
Yok, arabayla gideceğiz. Arabayla uçarak gideceğiz. <laughs>
Ya ben onu demek kastettim.
O da <laughs> uçak gibi zaten.
<laughs> Evet.
Okey, Baki. Hayırlı uğurlu olsun. İyi yolculuklar. Şu anda Marl'dayız ve buraya davet edildik. Nedeni de bu. Miyase motosiklet ailesinden gelen bir arkadaşımız. Öyle ki iki tane abisi motosiklet kullanıyor. Miyase de kullanıyor. Ve biz çok ilginç bulduk bu hikayeyi. Öyle ki o zaman dedik sen bizi ailenle tanıştır. O da sağ olsun şimdi abisiyle bizi tanıştıracak. Motosiklet tutkusu nereden geldi? Sana nasıl bulaştı? Aileye nasıl bulaştı? <laughs> O nasıl oldu?
Aslında 3 abim motosiklet kullanıyor. 3 abim var. En büyük abimden gördük. O başlattı daha doğrusu bütün hikayeyi. Biz küçüktük. O durmadan motorla geliyordu. Garajın önünde temizlemeler oluyordu. Bazen tamir ediyordu. Biniyordu, sürüyordu, gidiyordu. Tabii ki böyle bizim için çok çok ilginçti. Biz de istiyorduk. O yüzden teker teker ehliyetimizi almaya başladık. Ve hala kullanıyoruz. Hepimiz de ayrı bir şekilde. En büyük abim kullanmıyor artık.
Emekli oldu.
O bir <laughs> Evet, ama üçümüz, yani iki abimle ben hala kullanıyoruz.
<laughs>
Bir abimin de zaten şu an onu ziyaret edeceğiz. O da bugün motorla bir tur atmak istiyordu. O yüzden bizi kırmadı. Bugün
Kendi aranızda hiç yarıştınız mı?
yarışmadık, hep birlikte gittik. Tabii ki arka arka gittiğimiz oluyor. Bazen hani birimiz onu geçiyor, birimiz onu geçiyor. Hani hangimiz hızlı, hangimiz şey. Ama ciddi bir şekilde yarış yapmadık. Hani uzun
Tek kız sen olduğu için sana tolerans geçiyorlardır. <laughs>
öyle zannediyorsunuz tabii ki ama <laughs> hani ilk baştan yavaş gidiyorlardı. Gerçekten hani kız olduğum için. Sonradan istek var ya içte, hani artık yola çıkmışız.
Evet.
Yola çıkmışken de gaza basmak gerekiyor. Gaza basınca ben de basıyordum tabii ki o zaman, yani arkada kalmıyordum.
Aha.
Hani sonuçta onlarla büyüdüm. Hani motorla büyüdüm, öyle diyeyim. O yüzden
Ama güzel ya, değişik bir hobi. Yani herkes araba heveslisi olur ama sen motosikleti seçmişsin. O zaman bir bakalım abin ne yapıyor? Hazır mı motoru?
bir bakalım.
Ehliyetiyle beraber de 18 yaşıma devince büyük motor ehliyeti yaptım. Ve aynı o zevkle devam ediyorum yani.
Ben de 15 yaşında ilk önce MOFA ehliyetini yapmıştım.
İlk önce caddeye çıkıyorsun, güzel oluyor tabii ki. Küçük oluyor, değişik oluyor. Yani bundan karşılaştırılamaz. Ama sonraya doğru üzerine bindikten sonra hissediyorsun.
Ne diyorsun değil mi?
Yani değişik. Özgürlüğün, hızın, o virajlara girişin, adrenalin, heyecan.
Adrenalin.
Aynı en güzel şeyler onlar zaten. Ben motora bindiğim zaman mesela kafam çok dolu diyelim. Motora biniyorum. Sakince, güzelce yoluma çıkıyorum tabii kurallara uyarak. Yolları, ülke yollarını gezerek, doğayı gezerek motorla geziyorum. Yani virajına göre, şeyine göre. Yani her şeyi unutturuyor sana motorla gezmesi. Yani çok güzel bir şey.
İlk önce motor neresinden başlıyorsunuz temizliğe?
Genellerde ben alt taraflardan başlıyorum. Hani tekerleklerden falan yağ bölümünü bitirmek için. Ondan sonra yukarı bölüme başlıyorum. Yıkadığım zaman motoru önce tabii güzelce yıkıyorum. Suyla falan tertemiz yapıyorum. Kurutuyorum. Kuruttuktan sonra cilasını yapıyorum. Yani cila yaptım mı motor daha güzel görünüyor.
Okey.
Temiz görünüyor. O yönden en sonda her şeyi bitirdiğim zaman zincirini yağlıyorum. En önemli olan o zaten. O yüzden de bu direklerin üstünde duruyor motor.
Ya.
Temizlerken mesela tekerlekleri göstereyim şöyle.
Hı hı.
Döndürme şeyin rahat oluyor. Rahatla da temizleyebiliyorsun tekerlekleri. Aynı arka janta da geçerli.
Hı hı.
Ve zincirlemeyi yağlamak istediğin zaman güzelce yalnız yana yapabiliyorsun hepsini.
Tamam, ben saat tutuyorum. Bakalım <laughs> kaç dakikada <laughs> temizleyeceksiniz.
<laughs>
<laughs> Tut bakalım.
Tamam.
<laughs>
20 dakika sürdü.
Şimdi öyle sürdü.
Şimdi peki bunlar şey değil mi? Kışın diyelim ki arabayı garaja bıraktığımız zaman.
Ya.
Aynen, bunu kışın motoru koyduğum zaman benim motorum zaten sezonluk.
Hı hı.
3. aydan 10. aya kadar sürüyorum. Kış sürmüyorum motoru. O yüzden kışın motoru garaja koyduğum zaman bu direklerin üstüne koyuyorum ki
Teker yamulmasın.
aynen tekerleklere güç şey yapmasın aynı tek taraflı diye.
Hı hı.
O yüzden böyle yüksekte koyuyorum. Üzerini de kapatıyorum. Kendine göre şeyi var.
Hı hı.
Motor aynı böyle temizlediğim zaman tertemiz kalıyor. Hiç 3 ay yatıyor, 3-4 ay açıyorsun tertemiz. Hiçbir şey olmamış gibi indiriyorsun, güzelce sürüyorsun motoru.
Hı. Bu kaç beygir?
O 180 miydi?
Bu 171 beygir.
171.
171 beygir, 1000 kubik.
<laughs> Bayağı bir hız yapılıyor. Kaçından gidiyordun bundan?
Yani 300 gidiyor.
300 gidiyorsun.
300 gidiyor.
Ha.
Yani 300 basıyor yani.
Aa.
Ha.
300 gidebiliyor yani. Yolu bulursan bak.
Ya 300'ü gördün mü bunlar?
Buluyor. 399 kilometre takosu 299'dan fazla gitmiyor.
Sen sürdün mü?
Ben kendim 290'a sürdüm.
Hadi ya.
Yalan söylemem aynen.
Aa, 290.
Yani 290 gittim. 299'da duruyor şey.
Herhalde kanat olsa şöyle bir havalanırsın değil mi?
Ya, yani zaten o hızla zaten insan nasıl dedim böyle tek kendi başına bir zirveyi görüyor. Ama tabii her taraf boş olması lazım. O hız.
Değil mi?
Motor elbisesi çok önemli. Çünkü bu ufak düşmede bile, yani soruttuğun yerde düşmede bile çok önemli. Bu mesela ceketin burada protektörler var, sırtta var, yukarıda var. Protektör burada görünüyor. Düştüğün zaman koruyor seni en azından. Hani şeyine var. Aynısı bu pantolona geçerli. Bu dizliklerde var burada önlerde protektörler düştüğün zaman. Ve çizmeler de çok önemli. Bu kenarlarda var protektörler.
Yani ayağın burkulmasını, düştüğün zaman kırılma ya da
Aynen. Düştüğün zaman mesela tabii düşüşüne bağlı. Mesela sürerek düşmüş olsan bunlar seni koruyor yani. Bak burada kenardaki dizlikler falan. Yani bayağı şeyine yarıyor senin.
Şimdi bu spor ya da bu tutku ya da bu hobi biraz pahalı bir hobi. Yani giyiminden, kuşamından, motor. Biraz bize bir motorda bahseder misin?
Tabii motor pahalı bir hobi ona bakarsan. Ama işte herkesin bir hobisi var. Benim de motor var. Hani başka bir hobim yok. Neyim varsa işte motora şey yapıyorum, harcıyorum falan. Tabii giyimi falan hepsi bayağı bir şey tutuyor miktar. Motoru alması, elbisesinden falan. Ama ben şöyle diyorum, herkesin dediğim gibi bir hobisi var. Ben hobiye yatırıyorum paramı. O yüzden yani memnunum böyle şeylerden.
Peki bunun fiyatı ne kadar şu anda?
Ya şu an bunun değeri 7000 euro civarında bu motorun civarı.
7.000 lira.
Evet.
Peki sen aldığın zaman ne kadardı ki şimdi?
Ya ben aldığım zaman 10.000 civarındaydı. Evet. Yenisi zaten 15-16 bin civarında. O civarlarda yani. Çabuk da düşmüyor yani bunların değeri. Bir belli seviyede kalıyor zaten. Orada duruyor. Tabii bir de kullanmana bağlı motoru. Temiz kullanırsan ona göre de fiyatın yüksek olur satarken ve alırken.
Motosiklet sürmek isteyen ya da sürenlerle ne tavsiyede bulunmak istersin?
Ya motosikletle arkadaşlarla buluşuyoruz hafta sonları. Tavsiyem şu, yani tabii motor dikkatli sürmen lazım. Önemli olan bu. Hani hobi ama yine de dikkatli etmek lazım yani. Ona bakmak lazım.
Biraz da bu motordan bize bahset. Ne özelliği var? Mesela şimdi bazı çoğu yerler herhalde Kunststoff, yani plastik şeyde falan.
Genelde bu şey taraflar plastik oluyor motorlarda, buralarda.
Hafif olması açısından mı?
Hafif hafif olması açısından, genelde sökme açısından. Mesela bunun benzin deposunun üstü bile bu plastik üstü 18 litre alıyor.
Kaç litre alıyor?
Hı.
18 litre. Kaç kilometre gidiyorsun?
Hemen hemen normalde 5,5 litre yakıyor. Yani 300 kilometre gidiyorsun. Tabii basarsan 200'den de bitiyor. <laughs> O ihtimal de var yani. Sürmene bağlı. Evet.
Biz dikkat ettik, sen yalnızca bir fara açtın.
Evet, bu yeni modellerde öyle. Tek far yanıyor.
Hı.
Akşam gündüz. Zaten kapatamıyorsun o farı. Genelde
O da şey için, görünmesi için değil mi şeyde?
evet, görünmesi için. Yani genelde motorda kapatamıyorsun. Arabalar görsün seni diye. Öbürü de uzun şey lambası oluyor.
Ha, gece.
Hani gece uzun far lambası.
Bunun uzun farlar da var değil mi?
Evet, uzun farlar oluyor işte bu zaten. Ha, bunu açtığımız zaman mesela gösterebilirim. Bu genelde böyle yanıyor.
Evet.
Ne uzun farı açtığın zaman öbürü yanıyor fark ettiyseniz.
Autorite'nin de bu hafta sonuna geldik. Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyoruz. Hoşça kalın.